Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere Norveç ülkesi hakkında bilgi vereceğim. Norveç ya da resmi adıyla Norveç Krallığı Kuzey Avrupa'da bulunan İskandinav Yarımadası'nın batısında bir ülke. Finlandiya, İsveç ve Rusya ile komşu olan ülkenin batıda Atlas Okyanusu'nun bir kolu olan Norveç Denizi'ne kıyısı vardır.
Kıyıları
Binlerce fiyordla çizilmektedir. Anayasal monarşi ile yönetilen ülkenin başkenti Oslo'dur. üç yüz seksen beş bin iki yüz yedi kilometre kare alana yayılan Norveç'in, Finlandiya ile yedi yüz yirmi dokuz, İsveç ile bin altı yüz on dokuz, Rusya ile yüz altmış yedi kilometre sınırı vardır ve yirmi bir bin dokuz yüz yirmi beş kilometrelik çok uzun bir sahil şeridi vardır. Norveç Avrupa ortalamasının üstünde yaşam standardına ve ekonomik gelişmişliğe sahip olduğu için Avrupa Birliği'ne girmek istememektedir. Zira, ülke kıyılarındaki petrol rezervlerinin zenginliği ve dünya ve Avrupa balıkçılık sektörünü elinde bulundurması ile tanınmaktadır. Avrupa Birliği'ne olumsuz yaklaşmalarının bir nedeni de balıkçılık sektörünü olumsuz etkileyeceği yönündeki çekinceleridir. Öte yandan, Norveç, İsviçre, İzlanda ve Lihtenştayn ile birlikte E F T A, Avrupa Serbest Dolaşım Örgütü, üyesidir ve bu örgütü terk edip A B'ye geçmeyi istememektedir. Avrupa Birliği'nin ısrarları işe yaramamaktadır. Zira referandum yapılmış, ikisinde de Avrupa Birliği'ne ret çıkmıştır.
ülkede iki kere
Bugünlerde yapılan anketlerde A B'yi isteyenlerin oranı yüzde elli civarındadır. Norveç ayrıca bir NATO ülkesidir. Kuzey Kutbu'nda Rusya ile A B D arasında dengeleyici role sahiptir. Norveç'in en önemli sorunu azalan ve yaşlanan nüfus sorunudur.
Ülkede yaşayan
İnsanların sayısı beş milyon civarındadır ve işgücü eksikliği çekmektedir. Öte yandan Avrupa'nın en pahalı ülkesidir. Size biraz Norveç tarihinden bahsedeyim. sekizinci on birinci yüzyıl arasında Norveç'te Vikingler olarak bilinen bir kavim hüküm sürmüştür. Savaşçı bir ulus olarak tanınan Vikingler batıda Büyük Britanya, İzlanda, Grönland ve hatta Kuzey Amerika'ya kadar ulaşarak sömürgeler kurdular. Bin yılı civarında Hristiyan misyonerler Norveç'te Hristiyanlığı yaymaya başladılar. Norveç Kralı birinci. Hakon Hristiyanlığı kabul etti, dokuz yüz doksan beş yılında birinci. Olaf Norveç'teki ilk Hristiyan kilisesini kurup kiliseyi devletin eğitimli çalışanları olan ve yörelerde örgütlü bir kolu haline getirdi. bin otuz yılında Danimarkalılar Norveç'i ellerine geçirdiler. Norveç Danimarka Kralı Noyd'un kurduğu Kuzey Denizi İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. bin üç yüz altmış üç yılında Norveç Kralı altıncı. Hakon Danimarka Kralı dördüncü. Valdemar'ın kızı birinci. Margaret ile evlenerek iki ülkeyi bir altında birleştirdi.
bayrak
Ayrıca İsveç kraliyet ailesiyle de akrabaydı.
Hakon
Çiftin evliliğinden doğan Olaf'ın bin üç yüz seksen yedi yılında erken yaşta ölmesi üzerine Margarethe tahta çıktı. Margaret'in yönetimi altında bin üç yüz doksan yedi yılında İsveç, Norveç, Danimarka ve sömürgeleri, Faroe Adaları, İzlanda, Grönland ve Finlandiya, birleşerek Kalmar Birliği adı altında büyük bir İskandinav İmparatorluğu haline geldiler.
bin beş yüz
yirmi bir yılında İsveç Kalmar Birliği'nden ayrıldı. Bu arada İskandinav ülkeleri Martin Luther tarafından Almanya'da başlatılan Protestan reformu ile sarsıldı. Danimarka ve Norveç bin sekiz yüz yirmi bir yılına kadar Danimarka-Norveç adı altında birlikte hareket etmeye devam ettiler. Kralları tekti ama yasaları, devlet kurumları ve orduları ayrı ayrı gelişmeye devam etti. on dokuzuncu yüzyılın başlarında Norveç Napolyon Savaşlarıyla temelinden sarsıldı. Fransa savaşı kaybedince Danimarka bin sekiz yüz on dört yılında imzaladığı Kiel Antlaşması uyarınca savaşı kazanan tarafın üyesi olan İsveç'e Norveç'i bırakmak zorunda kaldı. Norveçliler İsveç yönetimini istemediler. Bir Temsilciler Meclisi bin sekiz yüz on dörtte Norveç Anayasası'nı kabul etti ve İsveç'e direndi ama bir kral iki meclis prensibini kabul etmek zorunda kaldı. Norveç bayrağı adeta bu geçişi anlatır gibi Norveç'te kullanıla gelen kırmızı beyaz Danimarka bayrağının ortasına İsveç'i temsil eden mavi renkte bir haç ekleyerek kabul edildi. Nihayet bin dokuz yüz beşte İsveç, Norveç'in bağımsızlığını tanıdı. on iki Kasım bin dokuz yüz beşte referandum sonucuna göre yüzde yetmiş dokuzla monarşi yanlıları galip çıktı ve Danimarka Kralı sekizinci Frederick'in oğlu Karl, yedinci Hakon adıyla Norveç Kralı ilan edildi. Bugün Birliğin Dağılması Günü adıyla kutlanmaktadır. Norveç birinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kaldı.
ikinci.
Dünya Savaşı'nda da tarafsız kalma niyetinde olmasına rağmen dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk tarihinde Nazi Almanyası tarafından işgal edildi. sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Almanya'nın teslim olmasına kadar Norveç işgal altında kaldı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Norveç NATO'ya üye oldu. bin dokuz yüz altmışların sonlarında Norveç sularında keşfedilen petrol ve doğalgaz Norveç'e büyük bir refah kazandırdı. bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz doksan dörtte yapılan referandumlarda Norveç halkı Avrupa Birliği'ne üyeliği reddetti. Norveç Avrupa Birliği ile olan ilişkilerini üyesi bulunduğu E F T A kurumu aracılığıyla sürdürmektedir. Günümüzde Norveç Birleşmiş Milletler raporlarına göre yaşam standartları bakımından dünyanın en ileri ülkelerinden biridir. Norveç coğrafyası hakkında bilgi. Norveç, Kuzey Avrupa'nın en kuzey kısmını oluşturan İskandinav Yarımadası'nın en kuzey ülkesidir. Komşuları, Doğu ve Kuzeydoğu'da İsveç, Kuzeydoğu'da Finlandiya ve Rusya olan ülkenin batıda Norveç Denizi dolayısıyla Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır. Deniz seviyesinden en yüksek noktası iki bin dört yüz altmış dokuz metrelik rakımıyla Galdhøpiggen'dir.
Bölgede kıyı boyunca ılıman iklim görülür.
Kuzey Atlas akımının etkisiyle sıcaklık değişiklikleri ortaya çıkar. Arazi buzulludur. Çoğunlukla yüksek platolar ve dik dağların arasında verimli vadiler yer alır. Ovalar küçük ve dağınıktır.
Kıyıda
Derinliklerden başlayan fiyortlar yer alır. Kuzeyde Arktik tundra bölgesi vardır. Doğal afetlerden en sık görülenler de heyelan ve çığdır. Norveç'in Güney Kutbu kıtası Antarktika'da kendine bağlı bölgesi, Kraliçe Maud toprakları, hem Güney Kutbu'na hem de Kuzey Kutbu'na yakın, açık denizde kıyıdan uzak büyük adaları, güneyde Bouvet Adası, birinci Peter Adası, kuzeyde Jan Mayen, Svalbard ve bunları çevreleyen karasuları, mücavir ve münhasır ekonomik bölgeleri vardır. Bunlardan Spitsbergen barındırdığı doğal soğutmalı Svalbard küresel tohum deposu ile ünlüdür. Norveç ekonomisi nasıl? Norveç ekonomisi tarihi boyunca doğal kaynaklara bağlı olmuştur, balıkçılık, orman ürünleri, madencilik ve bunları Avrupa pazarlarına ulaştıran gemicilik gibi. Endüstri devrimi, özellikle su gücünün ve elektriğin kullanımı Norveç'te erken başlamıştır. Hala Norveç ekonomisi ham madde ihracatı ağırlıklı olsa da belli konularda dünya gücü haline gelmiştir. Denizcilik ve onun bankacılığı, gemi yapımı, alüminyum ve gübre üretimi, bu son ikisi bir çeşit gizli elektrik ihracatı olarak görülebilir, önemli geleneksel uzmanlık alanlarıdır. Denizden petrol çıkartıp satma bin dokuz yüz seksenlerden sonra büyüyüp en önemli gelir kaynağı haline gelmiştir. Norveç devleti petrol gelirleri sayesinde dünyada sayılı büyük yatırımcılardan biri haline gelmiştir. iki bin on beş itibarıyla petrol gelirleri düşüşe geçmiştir. Alternatif endüstri geliştirme çabaları vardır. Petrol, bakır, doğalgaz, nikel, demir, çinko, kurşun, balık, kereste, hidrolik enerji başlıca doğal kaynaklarıdır. Norveç'in işsizlik oranı A B D ve Lüksemburg gibi ülkelerden bile daha düşüktür. Dünyada kişi başına düşen milli gelir sıralamasında en üst sıralarda yer almaktadır. Asgari ücretin dünyadaki en yüksek olduğu ülkeler arasında yine ikinci sıradadır. Norveç kültürü nasıl? Tarım, hayvancılık ve denizcilik temelli kırsal kültür Norveç'te kültürün temelini oluşturur. Bundan esinlenerek on dokuzuncu yüzyılda güçlü bir romantik milliyetçilik akımı oluşmuştur ve hala etkileri görülebilir. Petrol gelirleriyle zenginleşen devlet kültürel faaliyet ve yatırımları cömertçe desteklemektedir. Norveç'te insan hakları tartışmaları erken başlamıştır. İlk Kadın Hakları Örgütü bin sekiz yüz seksen dörtte kurulmuş ve kadınların eğitimi, kadınların seçimlerde oy verme ve kadınların çalışma hakları konularında başarılı çalışmalar yapmıştır. Laponlar konusunda çok eleştirilmiş olan Norveç, I L O'nun yüz altmış dokuz nolu yerli halklar kararını bin dokuz yüz doksanda ilk kabul eden ülke olmuştur. Lapon Parlamentosu dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Karasjok şehrinde faaliyetine başlamıştır. Eşcinsellerin medeni birliktelik ve evlilik haklarını veren kanunları ilk çıkaran ülkeler arasında olmuştur. Norveç'in Hristiyanlaşması bin gibi başladı, beş yüz yıl sonra Protestan reformu ile Norveç Kilisesi Roma'dan bağımsız ulusal bir kilise olarak ortaya çıktı ve devletin bir kolu gibi çalışır oldu. bin sekiz yüz kırk beş yılına kadar başka dinler Norveç'te yasaktı. iki bin on beşte devletten para desteği alan cemaatler listesi kabarıktır ve her dinden örnekler. Devlet ve din işlerinin ayrılması Norveç'te geç başlamış ve henüz tamamlanmamıştır.
Beğendiyseniz.
Kanala abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.